Gerçekçi vereviye. Bunu daha yeni buldum arkadaşlar. Bugün bunu oynayacağız. Kamera şöyle şurada dursun.
Paralar mı onlar?
S H I 3 saat şarkısını dinle.
Hello, hello, can you hear me as I scream your name? Hello, hello, do you need me before I fade away? Is this a place that I
Ne bu kadar?
Tabii orada daha var.
Oo. Bir şey veremiyoruz.
Nereden bir haritası?
Öyle de gel oğlum bak. Gel korkak. Bana korkak bak abi.
Her oyundan böyle güzel ya. Oğlum kesin kanal falan var bu oyunu seviyorum yani.
Gel Mars. Bana korkar mısın? E ne o sikeyim ağzını? Kapını sikeyim.
Oğlum bunlar ne? Bunlar benim evde mantarı mı varmış? Anne abi.
Var ya, var ya.
Hangi piç buraya gelir?
Biraz çekerek
İşte kedi, kedi misin?
Ya ben de ya. Ya sen orada son odaymış. Ya nasıl ya? Bütün odaları yapsaydınız ya. Nasıl gerçek? Bir dakika başka bir şey bilmiyorum. Ya bana artık ayağıma gir. Orası çocuğu. Yok ya. Seni koşmuyor mu?
Tamam. Bir tane onlarla toplamamız lazım.
Nasıl gittim ben?
Ama ben nasıl toplayacağım bunları? Bu piç yerin yanında ya.
Şöyle ben internete.
O hayırdır lan? Hayırdır?
Benim kedi yok. Çocuğu. Sen de oynamıyor bu ya. Delireceğim bu çocuğa. Gel gel gel. Burası daha çok tabii. Sen orospu çocuğu.
Bak bak sanki piç bir yerden görüyorsa.
Çok vurma ya. Kesin yani.
Bak bak arka.
Ve zıpmışlık var arkada.
Ben bu çiğ yenemem. Ben bu çiğ yenemem. Ama öyle sonra. Şu iki tane mağara bak durduğu yere sikeyim bir de yanıma gel.
Daha gitti ki.
Düş gideyim mi ya buradan? İki tane de mattak oğlum ben gideyim.
Ama yok abi.
Ben gideyim.
Baba.
Hayır mantar ben işte dost olmak istemem ama ben gidiyorum buradan mı? Mantar marba.
İstedi ben abi.
Sana suyu taktım. Yanıma. Ben ayrılmadım.
Buna patlatsana.
Bir de yiyorum ya.
Ablacığım al özür dilerim ablacığım.
Sana yanıma suyu taktım. Ya beraber yiyor. Bakın iki tane mağara geliyor. Arkadan dört tane orospu çocuğu geliyor. Böyle basar. Sen insan mısın sen? İnsan olma. İşte böyle onu ben bitirdim. Mantıklı aslında. Gel gel gel. Ama ondan seni göre. Bakma sanki vurduğun biliyoruz. O sesi götünü sokar. Hayır bitiyor mu ama ben?
Orası şu an ben yardım et bana.
Ya ama ne kadar si top yapısın ya.
Ama yardım et ya bana.
Bakın hepsi şuraya geliyor.
Oğlum bana bir yardım et sen de.
Hepiniz de birbirinizden varsınız.
Aa, yerine geliyor. Bize geldi. Yerine geliyor.
Hadi şuraya yanında çıksam mı ben de?
Ne yapayım ben ya?
Çıktım ya.
Aa, karnım bana bağırıyor. Karnım bana bağırıyor. Oğlum yardım etsene orası çocuğu.
Ben sana öldüm.
Orası çocuğu. Oğlum bana yardım et ya. Yardım et. Sen de gel.
Öl lan amına koyayım seni. Öl. Amına koyayım bana öl. Beni çıktım bana öl. Mor. Böyle bir şey. Arkadan mağara gelmişim ben bunu öldüreyim kafasını.
Is this a place that I call
Baba gibi vuruyor onları sen. Tamam. Bunları öldürdüm. Bunlar bitti şimdi. Şimdi şu öbür mala gerek. Aşırı malmış benim. Amına koyayım mal nasıl böyle diyorum? Mal vurdum ya sen. Bu arada gıcıklık da var aslında.
Şimdi zarar gelmedi babacığım.
Adam su ölmesini de yapmış, bedava yapmış yani.
Ne oldu lan ya? Gidebiliyor muyum?
Ben öldüm mü? Mantar nasıl bir ödebiliyor? Gerçekten. Ona sokum. Ne olur amına koyayım. Siz kimsiniz sen orospu çocukları? Siz aklınızda lan amına koyduklarımız.
Gitti mi keşke?
Yarrağımın dibini yiyen. Görüşürüz barbar amına koyayım mantarları. Siz burada kalın.